Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalının ekibi ve topluluğuyla birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projenin adı Kilopi, web sitesi kilopi.net ve token'ı da lop token. Bu videonun konusu bu projenin ekosistem elemanlarından Skallia oyunundaki birkaç yeni özellik. Bu videonun anlamlı olabilmesi için yine bu YouTube kanalındaki yakın geçmişte yayınlamış olduğum Skallia Alpha 0 ve Skallia yeni alan güncellemesi videolarının kesinlikle izlenmiş olması gerekiyor. O videoları izlemeden bu videoyu izlerseniz hiçbir anlamı olmayacaktır. Hemen başlayalım. Yeni alan güncellemesinde yeni bir alan oluşturmuştuk. Ben de 5000 altını bir araya getirip bu alana gelmeyi başardım. Bu alana ilk girdiğimiz zaman şu noktada başlıyoruz yaklaşık olarak ve benim şu an karakterimin olduğu yer şurası. Bu noktadan aşağıya doğru geldiğimiz zaman şu noktada, şu an bulunduğum yerde şurada kuzular var ve sol tarafta da birkaç tane taş var. Şu anda inceleyeceğimiz iki tane konu bu kuzular ve taşlarla alakalı. Burada madenciliği şuradaki taşlara vurarak yapabiliyoruz. Yine madenciliğimiz bir önceki videoda yaptığımız gibi kazmayı iki defa tıkladıktan sonra şuradaki kayaya tıklarsak madencilik yapabiliyoruz. Herhangi bir kayada maden yoksa yapmayabilir. Bir sonrakini deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi vuruyor. Madenleri çantamıza toplayabiliyoruz. Madenleri topladık. Peki kuzularla ne yapabiliyoruz? Bandaj yapabiliyoruz. Bandaj olayına da bakalım. Kuzuları öldürebilirsiniz. Öldürmeden üzerlerindeki yünleri de alabilirsiniz. Herhangi kesici bir bıçağa veya kılıca çift tıkladıktan sonra hedefi kuzun üzerine tıklarsanız yününü çantanıza alabilirsiniz. Bunu birkaç tane kuzuya yapmak gerekiyor ki bir tane yünden çıkan bandaj çok az ve hatta bazen çıkamayabiliyor. Kuzuların yünlerini topladıktan sonra öldürürseniz eğer birazcık daha fazla yün toplayabiliyorsunuz. Haritada şuradaki makas işareti olan eve gitmem gerekiyor. Hemen gidelim oraya. Evet, makas işareti olan eve girdikten sonra şurada 3 tane alet var kullanacağımız. Bir tanesi şu dönen şey, bir tanesi şuradaki fileli şey, bir tane de şurada yerde makas var. Biraz yaklaşalım şöyle. Evet. Şimdi kuzulardan topladığımız yünü çift tıklıyorum. Hedef oluyor. Şuradaki dönen şeye tıklıyorum. Tıkladığınız zaman tam tutturamayabilirsiniz. Bir de yakın olmanız gerekiyor. Tam şu çemberin üstünü tıklarsanız bu dönmeye başlayacak. Döndüğünde göreceksiniz ki şu kuzuların yünü daha küçük bir parçaya dönüşüyor. Yarna dönüşüyor. Ben bunu tıklamaya devam ediyorum. 2 tane kaldı. Şu dönerken bazen yapamayabilirsiniz. Bir tane kaldı. Tamam, bitti. 15 tane yarn kaldı çantamda. Bu 15 tane yarnı çift tıkladığım zaman da şuradaki fileleri tıklıyorum.
Bunu da tekrar tekrar tıklamamız lazım. Makroya koymak istiyorsanız bunu alıp buradan herhangi bir butona koyabilirsiniz. F10'a. F10'a bastıktan sonra burayı tıklayabilirsiniz. F10 click, F10 click bitti. 3 tane cloth geldi. Yani kumaş. Şimdi bu kumaşı bir defa makası çift tıklayıp kumaşı tıkladığım zaman düzlüyorum. Sonra bir kez daha makası çift tıklayıp düz kumaşı tıkladığım zaman bandaja dönüşüyor. Şu anda 150 tane bandaj var çantamda. Yine bandajı da tutup makrolara koyabilirsiniz. F9'a koydum mesela. F9'u tıkladığım zaman karşıma hedef işareti çıkıyor. Kendi karakterimi tıklarsam eğer kendime bandaj yapmayı denemiş oluyorum. Şu anda canım full olduğu için benim karakterim bandaj yapmıyor. Canım full olmadığı zaman tıklayıp kendimi tıklarsam kendime bandaj yapıyorum. Birkaç saniyelik bir süresi var ve başarılı olursa eğer canım düşükken arttırabiliyorum. Gördüğünüz gibi bandajı yapmak aslında ücretsiz. Sadece birazcık meşakkatli. Bandajın verdiği canın da oranı yeteneğe bağlı olarak değişiyor. Yetenekler penceresini açtığımda şuradaki skills, combat'a geldiğimde burada anatomi ve healing yeteneğine bağlı olarak bandajın verdiği can miktarı değişiyor. Bu sebepten dolayı eğer bandaj kullanacaksam bu iki tane yeteneği oklarını yukarıya çeviriyorum. Bandaj konusu bu şekilde. Siz bandajı kendinize yapmayı denerseniz eğer bazı ufak tefek farklılıklar görebilirsiniz günden güne. Çünkü sistem yavaş yavaş güncellene güncellene bandaj tam optimum hale getirilecek. Çünkü can şurupları da var biliyorsunuz. Can şuruplarıyla bandajın bir denge halinde olması lazım. Şu anda hala onun testlerini yapmaya devam ediyoruz. Makas olan binadan çıktığım zaman hemen yan tarafta da demirci binası var. Gördüğünüz üzere önünde iki tane ateş ocağı var. Madenimi de getirip burada demire dönüştürebiliyorum. Şimdi demire dönüştürdüğüm madenle bu demiri kullanarak kıyafetler, kılıçlar ve kalkanlar yapabilme konusu şu anda aktif değil. Çok yakın süre sonra aktif hale gelecek. Dilerseniz bu demirleri bankanızda şimdilik biriktirebilirsiniz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.